Şu araba benim çok hoşuma gitti. Mecbur abi, bunu çıkarmadan uyumak yok. <laughs> Bunu çıkarmadan uyumak yok gençler.
Ersan abi ben yapıştıracağım da.
Kayda da başladım şu an.
Ben Ersan abi yapıştıracağım da öteki sezon alamıyorum.
Çıkmazsa bir de UC'm boşuna gider.
Yani.
Sen bilirsin gene de. Sen bilirsin gene.
Ya abi vermem ya. Öteki sezon ben RP'si kalamam.
Gençler 10-13 sandık kuponum var biriktirdiğim. Bir de 1800'e yakın UC alacağım. 1800, 2000. 2000 UC artı 13 tane sandığım kuponum var. Sizce çıkar mı? Kuponum var.
Yapıştır abi bir onu. Yapıştır abi onu.
Abi. Abi şimdi yapıştır onu.
Onludan çıkmazsa 30'dan çıkar.
Hayır abi, içinde onların içinden bir tanesine çıkacak.
Bir şey çıkacak da güzel.
Onu direkt mi açayım yoksa tek tek mi açayım?
Direkt aç abi. Direkt yapıştır.
Yok abi, direkt aç. Onluyu direkt yapıştır abi.
Arabayı seçeyim mi seçmeyeyim mi?
Ya 20'de çıkar.
Araba niye seçilmiyor?
Yok seçiliyor abi.
Yok seçiliyor abi aynı.
Bende seçilmiyor. Bir saniye. Çıkayım baştan geleyim.
Yok seçiliyor. Destansı. Bu ne efsane mi bu?
Vallahi seçilmiyor bende.
Bu efsane mi araba?
Bir süre bekle diyor. Niye bekle diyor bana bende?
%6. O bazen diyor abi çok bastığın için. Gerek yok abi, yapıştırırsan onu.
Emin misin? Gençler ilk kuponu açıyorum.
Yapıştır gitsin be. 3 tane abi normal.
Hadi bakalım. Bir de tek atıyorum. Bir de tek atıyorum.
13 tane var ya.
Gümüş parçacık geldi.
Aç abi. Abi sen de kaç tane kupon?
İkinciyi yapıştırdım.
Üçüncü de yapıştır, sonra onu da yapıştırıyor.
Abi aynen abi. Üçüncüyü de yapıştır, diğerini onu yapıştır.
Ne çıktı? Bu ne? Havalı Noel Baba sakalı geldi beyler. Üçüncüyü de yapıştırıyorum.
Ya ama başlarım ya. Ama başlarız ha.
Yap. Hayır abi, onu yapıştır.
Bizim klanda 3 kişiye çıkmış araba.
Abi onu yapıştır.
Bıktık ya.
Tamam. Gençler 10 tane kaldı.
Klanda 3 kişiye çıkmış abi.
10'u yapıştırıyorum. 10'lu mu yapıştırayım, tek tek mi açayım?
Yap.
Yapıştır abi onu ya.
Onu yapıştır abi. Onu yapıştır.
Hadi bakalım. 10'luyu yapıştırdım. Geç demiyorum abi, bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Hadi. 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 Hadi ucu aldırma bana. Paraşüt çıktı. Geç paraşütü.
İyi.
Ay gençler, onluya basmamışım ya. Tekliye basmışım.
Hadi. Neyse abi, tek aç o zaman.
9 tane. No no, onlu açacağım. Onlu 10 defa açtım ama şey olmuyor. 9'u kullanmıyor.
Tek tek açık abi o zaman. Tek tek aç abi.
Abi ben 20'yi tamamlamam lazım 20'ye. 7 tane premium bulmam lazım.
Tek tek açacağım beyler ya. Yanlışlıkla tekliye tıkladım ya.
Aç abi, sıkıntı yok.
Hadi. Gömlek çıktı bir daha.
<laughs> Taarruz tüfeği, taarruz tüfeğiyle 2000 düşman öldür.
Geç yapacağım. Çık. Çık. Abi gümüş parçacık.
Taarruz tüfeğiyle.
Hadi. Hadi.
M4 taarruz tüfeğiyle 2000 öldür.
Hadi ucu aldırma bana. Çık ya. Hadi ucu aldırma bana. Çıkmadı. Gençler 6 tane kaldı.
Haydi be.
Abi işaretlemiyorum.
Haydi be.
Abi
Haydi be.
Geç.
çıkacak, çıkacak.
Haydi.
Tava çıktı gençler. <laughs> Tava çıktı.
Çıkmasın.
Tava çıktı. Dur.
Hava.
Bir saniye abi hadi.
Hava bana söylüyor ya.
5 tane kaldı. Ya şu arabayı işaretleyemiyorum.
Oo.
Ondan olabilir mi ya?
Yok be, alakası yok abi.
Arabayı işaretleyemiyorum.
410 lira değişik diyorlar.
Hadi 5.
310.
Hadi UC aldırma bana. UC aldırma hadi. Hadi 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 abi. Hadi abi. Hadi abi.
Ama oyun zaten her zamanki bu aldıracağı için kaldı.
Ya 4 tane kaldı gençler. Bir tane daha açıyorum. Hadi.
Evet. Eyvah. Et 25 8 silah normalde de.
Hadi hadi ya bu ne ya? Garanti ödül çıktı. Yılbaşı geyiği boynuzu çıktı. Geç.
Ha bana da çıktı.
3 tane kaldı beyler.
O bana garantiden çıkmadı ama.
Hadi. 3 tane.
Tam garantiden çıktıysa abi bu işi yorma.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi, hadi abi. 20 gümüş parçacık.
Tamam abi.
2 tane kaldı. Hadi abi.
Tamam abi sen UC'ye al şimdiden abi.
Nasıl abi?
Sen UC'ye al.
Gençler son bir tane kaldı. Tek atar mıyım?
Yok.
Yok abi.
Düşünmüyorum.
Geç demiyorum.
Atam bence abi.
Geç demiyorum. Bekleyeceğim. Hadi abi son tek, son tek, son tek.
Tamam abi UC al. Tamam UC al abi. Tamam UC al abi.
Çıkmadı.
Yapıştır hemen 1800.
Bir saniye. 120 hocam var daha gençler, bir saniye. Şu kuponu da kullanayım.
UC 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 abi UC abi abi. Ersan abi ekip işinden oldu.
Hadi. Yapıştırdım bir tane de UC ile. Hadi, hadi abi, hadi abi. Çık. Ya gene şey çıktı ya. Dur. Bir saniye, 101 UC'm var. 90 UC'ye bir tane daha açabiliyorum. Hadi abi. Abi işaretleyemiyorum. Bu normal mi ya? Gençler. Heh.
Abi emülatörden oynuyorsun ya sen.
Ya onun alakası yok.
O yüzden olabilir mi acaba?
Normalde işaretleyebiliyordum ben bunu ya. Hadi abi. Bundan başka UC'm yok. Yüklemem lazım. Son. Sonu vur gelsin. Vur gelsin. Çık be. Şey çıktı. Baske çıktı.
Tamam abi çıkmadı.
Vay. 90 UC, 11 UC'm kaldı. Gençler bir UC yüklemem lazım. Hadi ses yok. Aziz. Kanka özel sandıktaki arabayı gördün mü?
Buyur abi. Gördüm.
Çok güzel değil mi abi?
Aga sırf ona oynuyorum ben şu an.
Benim arkadaşım çıkardı.
Şu an çıkardı mı? Bak ben 13 tane açtım. Çıkmadı. Şimdi 2000 UC aldım. Bakalım 2000 UC'de deneyeceğim çıkacak mı? Arkadaşlar 1800 UC'm var. Ben de şu an Prim Plus açık gençler. Bende 90 UC. Bende 90 UC. 10 tanesi de 1050 UC. 10 tane UC.
Aa, o zaman iyi.
Gençler dur. Az önce kim dedi abi benim için aç diye?
Aç abi. İlk ben dedim abi morfin ilk olarak benim için aç.
Morfin. İlkinde çıkarsa valla sana araba. Hadi bakalım. Tek açtım, tek açtım. Hadi tek at.
Abi ikinci.
Tek at. Geç demiyorum abi, izleyeceğim.
Gençler bomba çıktı ya. Renkli kozalak bombası. O da iyi abi.
Aa,
Abi üçüncüsünde de benim için aç.
o da iyi.
Üçüncüsünde.
Tamam. Senin için açıyorum şimdi. Hadi abi. Bu ikinci. Tekli gene. Tekli gene. Abi şu arabayı çok istiyorum hadi ya. Ya pantolon verdi ya. Gençler bir tane daha açıyorum.
Abi ben ama üçüncü dedim.
1080, 1600 ucem var. Bir onlu direkt açayım mı?
Aç abi, gönder
Abi
Bunu gençler bunu
gelsin. Benim
üçüncü de
üçünüz için açıyorum. Eğer çıkarsa var ya kalan UC'yi size araba göndereceğim.
aç.
Araba göndereceğim. Hadi bakalım onluyu açıyorum beyler. Hadi abi, hadi abi.
İnşallah gelir. Geldi.
Abi hadi, hadi.
gelmedi.
30 tane şey olacak ya. Hadi abi.
Abi garanti ödül veriyor ama.
Şimdi çıkacak.
Abi hadi.
Çıkacak.
Robert şapkasını verdi.
Çıktı.
Terlik verdi.
Evet.
Abi vermedi ya. Lanet olsun.
Tek attı.
Beyler 550 ucem var.
Aga.
Tek tek açacağım.
Abi teker teker yapış, teker yapış.
Tek tek açacağım.
Bir de kendilerini aç abi.
Bu hiç kimse için. Bu var ya, bu hiç kimse için. Bu hiç kimse için. Abi bu ne ya?
Gönder.
Pantolon verdi ya. Gençler 430 ucem kaldı. Bunu PUBG senin için açıyorum.
Abi bu araba çok iyi.
PUBG hadi gözünü seveyim ver şu arabayı. PUBG ver şu arabayı. PUBG ver şu arabayı. Ya ceket verdi. Allah belanı versin. Noel seti. Gençler 310 uca herhalde iki tane açarım.
Abi
Bir tane daha aç.
öbüründe benim için aç abi. Bu sefer çıkacak. İnandım abi. Bu sefer çıkacak.
Tamam senin için atıyorum hadi. Senin için açıyorum. Açtım. Hadi.
Bir sesi geldi, araba geldi inşallah.
Ya garanti ödül şey çıktı ya. M24. M24.
Abi.
Abi ona bile sevindin mi?
Hiç sevinmedim. Gençler
Abi ben çok iyi ya.
son açıyorum. Son hocam. Hadi son. Abi bildiğiniz tüm duaları okuyun. Bildiğiniz tüm duaları okuyun. Yoksa pazartesiye kalacak. Son 191 hocam var.
Amin.
Tamam geç diyorum.
Gönder abi, gönder ya.
Hadi abi hadi abi. Ya yapma ya. Vermedi gençler. Lanet olsun ya. Gençler vermedi.
Abi o araba çok iyi ya.
Abi o arabayı çıkaracağım, pazartesiye kaldı.
Abi o bence şu ana kadar PUBG'ye gelmiş geçmiş en iyi arabalardan biri.
Abi onu mutlaka benim çıkarmam lazım. Şu M24'ü verdi. Ben ne yapacağım bu M24'ü ya?
Bana gönder abi, bana gönder abi.
Abi sarı aldım. Bir de ID kartı aldım.
Renkli kozalak bomba diyor. Onu ne yapayım abi ya?
Abi bomba kötü değil ki ya. Bomba da güzel.
Yok kanka, ben arabayı istiyordum ama ya. Olsun, önemli değil.
Abi M24 yine iyi çıkardın abi ya.
Pazartesi artık.
Oğlum bir
Ya şöyle bir şu an yükleyemiyorum hocayı. Anca pazartesiye kaldı. Tamam. Üçünüzün adını bak. Kağıda yazdım. Nihat burada.
Video çekiyor mu abi?
Şu an videodayım bak. Şu an videodayım. Nihat'ınki burada. Attım. Aziz seninki burada.
Tamam abi.
Yarın videoda görürsünüz zaten. Aziz seninki de burada. Attım. Güven seninki de burada. Attım. Kavanoz burada. Abi bak <laughs> ben hiç bakmıyorum, tamam mı? Yarın videoda görürsünüz bakın. Kağıdı iyice karıştırıyorum şeyin içini. Hatta havaya bakayım abi bak. İyice <laughs> çalkalıyorum beyler.
Heyecan dorukta.
Nihat olmadığı için Nihat da yarın kendini burada izler. Beyler seçiyorum bir tane. Hiç bakmadan bir tane kağıt seçiyorum. İyice kaldırayım abi. Lan kağıtlar elime gelmiyor, kavanoz büyük. Beyler bir tane seçtim. Bir tane seçtim. Kim bilmiyorum. Aziz vallahi sensin. Aziz sensin.
Vallahi mi abi? Vallahi.
Ciddi diyorum, Aziz sensin. Burada bak.
Hayırlı olsun abi.
Kardeşim
Abi ağlıyor.
şu an keşke canlı da olsa.
Abi Allah razı olsun.
Aziz bak sen yazın burada.
Allah razı olsun abi.
Kardeşim. Hiçbir şey yok bakın. İçinde de
Abi.
iki kağıt var. Dur bak.
Niye böyle abi Allah
Aziz'in kağıdı burada. Bak. Diğerlerini de göstereyim. Güven adım burada.
Abi kime çıktı? Bir daha söyler misin?
Güven adım burada. Nihat'ın adı da burada. Bir saniye. Nerede?
Kime çıktı abi?
Nihat'ın adı da burada. Gördüğünüz gibi bunun içi de bomboş.
Ersan abi.
Başka bir şey yok.
Ersan abi. Ersan abi.
Aziz sana çıktı Aziz.
Bana çıktı değil mi abi?
Hı hı.
Abi.
Evet abi bak kağıtlar burada. Aziz senin kağıdın da burada. Sen şu videoyu bir durdurayım.